Дня, чем привлекать.
Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Amerikalıların Rus çocukları evlat edinmesini yasaklayan kanun tasarısını imzaladı.
Посмотреть окончательный вариант.
Perşembe günü Bakanlar Kurulu'nda konuşan Putin, dünyada yaşam standartlarının Rusya'dan daha iyi olduğu birçok yer olduğunu ama bu nedenle tüm çocukları buralara gönderemeyeceklerini belirtmişti. Her ne kadar popülist bir yaklaşımla olsa da siyasi çevrelerde bu kanunun Amerika Birleşik Devletleri'nin insan hakkı ihlaliyle itham edilen Ruslara vize vermeme kararına bir misilleme olarak yürürlüğe sokulduğu belirtiliyor.
Побудительных мотивов.
Parlamentonun alt kanadından sonra üst kanadı da çarşamba günü tasarıya onay vermişti. Putin 1 Ocak'ta yürürlüğe girecek kanunla beraber ülkedeki yetim ve öksüz çocukların bakımlarını geliştirmek için de adımlar atılacağını açıkladı. Rusya ayrıca Amerika'dan mali destek alan sivil toplum örgütlerini kanun dışı saymaya ve Rusların haklarını ihlal etmekle suçlanan Amerikalılara vize vermemeye başlayacak. Bu gelişmeler ülkedeki liberallerin ve çocuk hakları savunucularının tepkisini çekti.